Merhaba arkadaşlar, burada e, annem ile a- babam. <laughs>
Mülmek değil.
Merhaba arkadaşlar, e, burada ben e, kebap yapıyoruz burada. İlk çocuk oldum ben. Hiç Türkiye'de böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. E, burada da biz kebap yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. İşte kebap. Arkadaşlar vallahi billahi tek çocuk oldum ben. Arkadaşlar buradan e, herkese selamlıyorum. Babama da selamlıyorum. Onu çok seviyorum. Sonra arkadaşlar bakın ne biçim kebap yaptık. Al. Ta kendisi. Maşallah maşallah. Maşallah. Arkadaşlar e, burada ben kendimi e, video çekeceğim. Arkadaşlar burada benim e, evim burası benim. Burada kendi bir sürü şeyler çekeceğim arkadaşlar. Mesela e, buralar. Bakın arkadaşlar. E, bu da bizim ördeğimiz. Ha, gördünüz zaten. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Gördünüz mü? Ha. Arkadaşlar onlar var. Sonra da top oynuyorum bahçemizde. Mesela oo, maç oynuyorum. Babamla falan falan şimdi. Arkadaşlar mesela bisikletim de patlak. Pat. Bu değil ya. Patlak. Bakın arkadaşlar patlak. Patlakla uçuyorum. İlk çocuk oldum ben. Arkadaşlar burada da bu şehir bana benziyor ya. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Zaten burası var. Bakın. Çok çok güzel bir kebap yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ben mangalı Ben mangalı yakıyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like e, iki bin ya da üç bin like sizden bekliyorum arkadaşlar. Güle.